Ederim. Ben SUHUDER'den katılan üç temsilcimize biri kullanmak kaydıyla hangisi kendi aralarında karar verebilirler? Bir söz hakkı vermek istiyorum bu üç katılımcıdan. Evet, Fatma Hanım sanıyorum. Sesinizi açar mısınız Fatma Hanım? Buyurunuz.
Açtım, açtım.
Evet, buyurun.
E, merhabalar herkese. Şimdi SHUDER, ki herkes aslında SHUDER temsilcisi. SUHUDER'in birer e, parçası, bileşeni. E, o yüzden kendimi e, şimdilik SUHUDER'in e, yapmayı planladığı şeyleri ifade etmek için kullandığımı e, ifade etmek isterim. E, şimdi tabii bu sorunu o, zamandan ve zeminden ayrı olarak ortaya koyduğumuzda hata ediyoruz gibi geliyor bana. Hakan Hocam çok güzel özetledi yurt dışındaki örnekleri. E, şimdiki yurt, yurt dışındaki örneklere baktığınız zaman bizdeki örgün sistemin e, sistemden çok da bir farkı yok. Hatta örgün sistemden üstünlükleri var gibi bile algılanabilecek şeyler söyledi Hakan Hocam. E, şimdi ülkemizdeki e, uygulamasına bakılıp acaba iyileştirilmeler yapılabilir mi noktası doğrusu e, çok gerçekçi gelmiyor. Çünkü Türkiye'deki açık öğretim fakültelerinin uygulanma mantığı e, belli. Yığınsal olarak öğrenci almak, yığınsal olarak mezun etmek, e, çoktan seçmeli sınavlar yaparak e, diploma kazandırmak. E, buradaki e, karlılık amacını ve e, işsizlikle ilgili bir süre ötelenmeyi de bir kenara koyarak söylüyorum bunları. E, Sosyal Hizmet Uzmanları Derneği Şubat ayından e, beri, e, bu geçtiğimiz Şubat'tan beri bununla ilgili e, ciddi çalışmalar yürüttü. Alanda e, arkadaşlarımızla, hocalarımızla tartıştı. Önceki yönetim kurullarıyla e, konuyu gündeme getirdi. Hatta Haziran'da henüz psikolojiyle ilgili durum yokken öğrencilerin e, Twitter'daki etkinliklerinden bahsettik Kasım Hocam. Henüz onlar yokken derneğin zaten böyle bir derdi vardı. E, zaten dokuz yıldır camiamızın böyle bir derdi var ama belki adım atma konusunda e, nasıl yapacağımız, e, yani bir, bir öğrenilmiş çaresizlik vardı dahası camiada. Böyle de söylenebilir, böyle de özetlenebilir. E, ne yapabiliriz, nasıl yapabiliriz? Doğrusu biz iyileştirme noktasının çok gerçekçi olmadığından hareketle e, bu programların bir kamu yararı olmadığı ve bir ihtiyaç da olmadığı noktasından da hareketle. E, çünkü sadece uygulama e, uygulama eksik, e, sözünü ettiğimiz çekirdek eğitim programındaki birçok yeterliliği karşılamıyor kadar bir ihtiyaç var mı, bir kamu yararı var mı bu açık öğretimlerin e, olmasıyla ilgili? E, bu yönde ilk önce e, YÖK'e e, yazılar yazdık. Kamil Hocam zaten bu çalışmaların e, bir parçasıydı. SUHOD bunun bir parçasıydı. Beraberce kaleme aldık bu e, resmi yazıları. Hatta YÖK'e ikinci yazıyı yazdık. Psikolojideki durumdan sonra emsal e, olduğu gerekçesiyle. Bu arada toplu dilekçeler etkinliği düzenledik. E, hepinizin bildiği üzere bir e, kamuoyu oluşturmak adına. E, ve e, Twitter etkinliklerini her pazar Twitter pazarı e, adı altında devam ettiriyoruz. Yarın da olacak mesela. E, fakat hukuksal sürecin şu ana kadar hiç e, işletilmemiş olması e, durumu da söz konusu olduğu için e, aldığımız yönetim kurulu kararıyla e, hem e, Anadolu Üniversitesi'ne hem e, Atatürk Üniversitesi'ne e, ve Ankara Üniversitesi'ne hukuksal süreci hafta başında e, başlatıyoruz. Bu, bu konuda bilgiyi de vermek isterim sizlere. E, bizim e, net e, ve kararlı bir tutumumuz var. E, kapatılmasına yönelik, bir daha öğrenci alınmamak üzere kapatılmasına yönelik. Buradaki e, karşıtlığımız biraz evvel Kasım Hocam'ın da çok güzel ifade ettiği gibi sistemden yararlanan arkadaşlarımız değildir. Bir sistemi kurduğunuz zaman e, bu sistemden yararlanacak olanlar e, vardır. E, o yüzden biz Twitter'dan genç arkadaşlarımızla sürekli e, şey konusunda da hani e, aydınlatmaya çalışıyoruz. E, açık öğretimde okuyan arkadaşlar değildir bizim hedefimiz. Sistemin kendisidir. E, bu anlamda sadece hukuksal süreçle ve kamuoyu oluşturmakla da e, sürecin istediğimiz noktaya gelmeyeceğinin farkındayız. E, bir lobi oluşturmak, güçlü bir lobi oluşturmak. E, burada da aynı dili, aynı söylemi, aynı ifadeleri e, beraberce yüksek sesle ifade etmek. Vedat Hocam bunun e, adımlarını attı. E, bizlerden, bizler kendisine ne kadar destek verebilirsek her zaman e, Vedat Hocam bizim yanımızda, biz onun yanındayız ve bu lobi ağını da genişletmemiz gerektiğini düşünüyorum. E, bunun, bunun da buradaki arkadaşlarımızla beraber kurulacak bir konsensüsle e, somutlaşmasını da e, bekliyoruz açıkçası. Daha söylenecek çok şey olabilir. Hani e, zaten e, söylendi. E, o yüzden hani SHUDER olarak söylenmiş olanları tekrarlamamıza gerek yok diye düşünüyorum. E, meslekleşme e, ile ilgili e, süreç e, çok uzun bir süreç. Hani bunun teorik şeylerini sizler e, bizlerden daha da iyi biliyorsunuz. E, ama bu kadar açık kapı sistemi meslekleşmeye, profesyonelleşmeye en fazla zarar veren e, bir sistem. Bunun önüne mutlaka ve mutlaka e, geçmemiz gerekiyor camia olarak. iki bin on beşe kadar mezunlar yoktu. iki bin on beşten beri mezunlar var. Alanda e, çok ciddi sorunlarla karşılaşacağız. Örgün eğitim içerisinde de e, bu standartları karşılamayan bölümler var demek e, açık öğretim sistemini eleştirmemizin önüne geçmemeli. Evet, e, onlar da çok önemli şeylerin konusu, e, tartışmaların konusu. E, zaten çekirdek eğitim programıyla, akreditasyonla e, SUHOD e, bunun mücadelesini e, çok ciddi bir şekilde veriyor. E, akademisyen olarak sizler bunları çok daha iyi biliyorsunuz zaten. Ama bizim meslek örgütü olarak mücadelemiz e, açık öğretim sistemine e, bütün yönleriyle karşı çıkmaktır ve bunun için gerekli adımları atıyoruz. E, ben şimdilik bu kadar söyleyebilirim. Süleyman, aklımda kalmayan, yarım bıraktığım bir şey varsa. E,
Şöyle yapalım. Onu da ikinci turda Süleyman Bey'den rica edelim. Olmaz mı Süleyman Bey?
e, ha, olur, olur.
E, Şimdilik söz hakkınız e, biraz da açtık ama ben kesmek istemedim. Çünkü e, ciddi e, bir e, arayışlarınız var. Ben öyle gerçi kendim yakinen biliyorum ama diğer hocalarımızın da bilmesi iyi oldu. E, bunları güncellemiş oldunuz. Hem hocalarımıza ilk ağızdan da duyurmuş oldunuz. E, ciddi çalışmalarınız var. E, eksik olanı da e, ikinci turda belki e, Süleyman Bey e, hatta Sedat Bey de e, iletebilir. E, ben e,
Kamil Hocam, çok özür dilerim.
buyurun. Sesiniz
Ee, Hakan Hocam, akreditasyona, meslek yas... Sesim gelmiyor mu?
e, kesildi. Buyurun şimdi devam edin.
Kamil e, ha, Hakan Hocam akreditasyondan, denetimden e, ve lisans yurt dışındaki uygulamalarda e, gerçekten en büyük sorunlarımızdan birisi de yani üniversitenin tekelinde olmayan bir e, sistemden söz etti.
Buyurun.
E, meslek yasasının olmaması, akreditasyonun olmaması, zaten lisans sisteminin olmaması zaten örgün eğitimin içerisinden de e, kanıtlanmamış bir e, meslek e, elemanının alana girmesine sebep oluyor. Açık öğretim, e, bu sistem olmadıkça açık öğretimin hiçbir kabul edilebilir yanı yoktur. Türkiye'nin verili koşullarında iyileştirmeden söz